Sıradaki evimi buldum arkadaşlar. İki bıçakla hepsini öldüreceğim şimdi. Biliyor musunuz? Çok güzel bir ev. Şimdi hepsini mahvedeceğim. Bakın. Şimdi acaba bu eve nereden girebilirim? İlk önce onu bulmam lazım. Sokakta sessiz. Herkes yatmış. Şöyle bir kapıyı açalım. Bu kapı kilitli. Acaba nereden gireceğiz ya? Şu arkaya dolaşalım bakalım. <laughs> Aha. Orada biri var. Güzel. Bir çocuk yakaladık. O buradan çıkış yok. Köpek var mı? Köpek öldüreyim. Köpek de yokmuş. Kırmızı ete bayılıyorum arkadaşlar. Kırmızı et benim vazgeçilmezim. Kırmızı et. Bir gidelim. Bir kapatalım, anlamasınlar. Garaj. Aha. Düğmeyi dışarı bırakmışlar. <laughs> Düğme dışarı bırakılır mı lan? Aç bakayım şurayı. Güzel. Girmeyi başardık arkadaşlar. Kapatalım şu kapıyı da tekrar. Güzel. Kasa. Bu ne? İçi bomboş. Fakir mi bu aile? Aha. Oo, elektrikli testere. İşte bu. İşte bu çok iyi oldu. Görüyor musunuz? Mükemmel bir testere var elimde. Böyle yavaş yavaş çıkalım. Testereyi bırakayım ki ses çıkartmasın. Bu ne? Film izlemişler. Tam güzel, en sevdiğim ortamlar. Tuvalet bomboş. Bir de şu odaya bakalım. Burası daha demin gördüğüm yer dışarıdan. Burası salon galiba. Oh. Nereye geldik be? Nasıl bir yere geldik böyle? Yavaş yavaş gidelim. Şu odaya bakalım. Burada ne var acaba? Lan oğlum bu rüya mı görüyor? Ne yapıyor lan?
Ben sana göstereceğim rüyayı, bekle. Burada ne var acaba? Aa, dışarıdan gördüğüm çocuk.
Ya kanki şu elmaçları alalım artık. Hadi ya çabuk şu atlayı da al gidelim ya. Hadi hadi hadi.
Lan oyun oynuyor lan manyak. Şu manyağa bakın. Manyak oyun oynuyor ya.
Hadi oğlum hani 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 ya. Allah Allah. Elmas toplayın hadi.
<laughs> Sana göstereceğim şimdi elması, merak etme. Bir de aşağı bakalım. Herhalde burası son. Burada kimsenin olacağını tahmin etmiyorum.
Lay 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 lay. Şu bulaşıkları toplayalım bakalım ya. Bizim hanım bütün işleri bana bıraktı arkadaş. Bu ne ya? Havuç salatası yap, bilmem tuz biber ek. Bu ne ya? Bulaşıklar da kaldı bana. Of ya. Vallahi bıktım ya.
Aha. Arkadaşlar. Bir eleman daha bulduk. Öldürülecek bir eleman daha. Çok güzel. O zaman ilk babadan başlayalım. Ne dersiniz ha? <laughs> Testeremizle girelim bak.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Lay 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 lay. <laughs> Öldü ama gördünüz mü? Zavallı testereye öldü. Böyle bir testereyi sallayalım. Buzdolabında bir şey yokmuş. Burada da bir şey yok. <laughs> Aman anneyi uyandırmayalım şimdi. Anne uyanırsa sıkıntı. Çocuğu en sona bırakacağım. Hiçbir şey duymuyor. Takmış kulaklığı.
Hadi hadi oğlum hadi hadi.
<laughs> Anneyi öldürme zaman.
Bey bey bulaşıkları yıka bey bey.
Bak bak bak. Rüyasında bile kocasına bulaşık yıkatıyor. Bu nasıl bir kadın be? Nasıl bir kadın be? Sen şimdi görürsün.
Lan ne oluyor ne oluyor, bu ne bu ne?
<laughs> Kes şuraları ya. Bir şey götür. <laughs> Çok iyi be. İşte elektrikli testereyi bu yüzden çok seviyorum. Şimdi çocuğa geldi sıra. Çocukla biraz dalga geçeceğim.
Ya kanki. Ya kanki ya Minecraft oynamayı hiç mi bilmiyorsunuz arkadaş ya. Silin bu oyunu ya. Siz oynayamıyorsunuz. Silin bu oyunu. Allah kahretmesin ya. Puh ya. Puh.
O zaman ilk önce şöyle bir şey yapalım. <laughs> Kapıyı kapat.
Oy, ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar.
<laughs> Bak nasıl konuşuyor, bak bak bak. <laughs>
Arkadaşlar bir dakika. Ben geliyorum, kapatıyorum oyunu ya. Ben sonra geleyim arkadaşlar. Görüşürüz görüşürüz. Oy ya, acaba ne oldu az önce? Sandalyemi kim kırdı? Ne oluyor? Anne baba.
Nasıl korktu ama gördünüz mü? <laughs> Şimdi mahvedeceğim onu, mahvedeceğim. Biraz da dışarıdan girelim şöyle. <laughs> Öleceksin sen çocuk, öleceksin. Biraz onu korkutacağım. Neredeydi onun odası? Aha burada.
O ne? Camdaki neydi?
<laughs>
Anne bu ne anne? Baba yardım edin. Odamdan dışarı çıkamıyorum korkudan ya. Bu ne ya?
Daha çok korkacaksın velet. Gel bakayım buraya. Şimdi seni öldürme vakti. Sesi duydun mu lan? Hı?
Ya sen gibi, sen gibi, sen gibi.
Ben Jason. 13. Cuma günlerinde evlere basıp insanları öldürürüm. <laughs>
Ya sen ne manyak bir adamsın ya. <laughs>
O zaman geber lan. Aa, aa, kapat. <laughs> Paramparça edeceğim evinizi. Paramparça. <laughs> Kıralım her yeri, kıralım. Burayı da kır. <laughs> Ev darmadağın oldu. Planımız başarıyla tamamlanmıştır arkadaşlar. Bir insan ailesini daha katledip etlerini yedik. <laughs> Gerçi daha fazla et var. Bunları da yemeye devam edeceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonsuza kadar Jason'da kalın.